Arkadaşlar, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugünkü dersimizde normal sinüs ritmi nedir? Normal sinüs ritminin özellikleri nelerdir? Bunları hızlı bir şekilde değerlendirip bugünkü dersimizi sonlandıracağız. Evet, normal sinüs ritmi değerlendirmesine geçmeden önce daha önceki derslerde işlemiş olduğumuz birkaç tane hafıza notunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki E K G kağıdını elimize aldığımızda büyük karelerden ve küçük karelerden oluştuğunu biliyorduk. Bu büyük ve küçük karelerin de değerleri ne yapmıştık? Sizlerle işlemiştik. O zaman şöyle bir küçük kare çizmek istiyorum. Biraz büyütülmüş görsel olarak bakacağım. Evet. Yatay eksende ve dikey eksendeki durumunu inceleyeceğiz. Yatay eksen neyi gösteriyordu? Zamanı gösteriyordu. Dikey eksen neyi gösteriyordu? Voltajı gösteriyordu. Bir küçük karenin yatay eksendeki süresine baktığımızda sıfır nokta sıfır dört saniye olduğunu biliyorduk. Dikey eksende voltajı gösteriyor demiştik. sıfır nokta bir milivolt değerinde olduğunu ne yapıyoruz? Hatırlamış olduk. Bundan sonraki aşamada artık büyük kareye ne yapabilirsiniz? Gidebilirsiniz. Yatayda ve dikeyde beşer tane küçük kare olduğuna göre artık rahatlıkla hesabımızı yapabiliriz. O zaman bir büyük karenin şöyle baktığımızda sıfır nokta iki saniye, yani yirmi saniye diye yazılıyor. sıfır nokta iki saniye denk geldi. Ne yapıyorsunuz? Hatırlamış oldunuz. Evet, doğru bir yorumlama yapabilmek için doğru bir çekim yapılması gerekiyor. Doğru bir alanda olunması gerekiyor ve doğru bir kalibre edilmiş cihazla E K G'nin çekilmiş olması gerekiyor. Hemen hatırlayacak olursak yirmi beş milimetre bölü saniye hızında bir milivolt değerinde veya on milimetre yüksekliğinde ne olması gerekiyordu? E K G'mizin çekilmiş olması gerekiyor. Bu tabii ki değişebilir, yani isteğe göre ne yapabilir? Değişebilir. Evet, şimdi normal sinüs ritmi nedir? Bir hatırlamaya başlayalım. Şimdi önce bir şöyle hatırlamak için kalbimizi çizelim ve üzerinden yorumlayalım. Şurada bir S A düğümümüz vardı. Şurada ne vardı? Bir A V düğümümüz vardı arkadaşlar. His demeti ve Purkinje lifleri ne yapıyordu? Kalbimizin e, bütün kas tabakasına uyarı gidiyor. Evet, uyarı S A'dan çıkıyordu. Bu sağ atriumdan, daha sonra sağ sol atrium deyip nereye yaklaştı uyarımız? A V'ye geldi. Aslında şöyle benzetebiliriz. Denize bir taş attığınızda ne yapıyor? Dalga şu şekilde yayılarak gidiyor ya. Evet, uyarının da yayılmasını bu şekilde ne yapabiliriz? Algılayabiliriz. S A'dan çıktı, A V'ye geçti. His demeti ve Purkinje lifleri dedi ve ventrikülü ne yaptı? Uyardı.
Evet, o zaman kalbin doğal ve birincil uyarı odağı S A düğümdü. Bunu hepimiz biliyoruz ki S A düğüm demek eşittir doğal uyarı merkezi, pacemaker anlamında kullanabiliyorduk. O zaman şunu diyelim. S A'dan çıkan uyarı atriumları uyardıktan sonra A V'den geçerek His demeti ve Purkinje lifleri ne yapıyor? Ventrikülleri ne yapıyordu? Uyarıyor demiştik. Evet. Şimdi bir de P dalgasını hatırlayalım. Ee, karşımıza madem çıktı. P dalgası neydi arkadaşlar? Hızlı bir şekilde hatırlamak gerekiyor. Atriumlarla ilişkili bir yapıyı gösteriyordu. O zaman atriumların depolarizasyonu ile oluştuğunu biliyorduk. Şöyle bir hatırlamak gerekirse daha önceki dersimizden de P dalgasını çizdik. Biz iki bölüme ayırdık. Birinci bölümü sağ atriumu, ikinci bölümü sol atriumu ilgilendiriyor demiştik. Bazı kaynaklarda şuraya da kombinasyon bölgesi olarak ne yapabilir? Alabilir. Yani üç bölüme ayırabilir. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Biz iki bölüme ayrıldığıyla ne yapalım? Devam edelim. Evet, normal bir sinüs ritmin özelliklerini tanımaya devam ediyoruz. Elektriksel aktivite olmalıdır. Evet, bundan sonra ritim düzenli olmalıdır. Bu önemli noktalardan bir tanemizdi. Düzenli bir ritme sahip olmalıyız. Hızımıza baktığımızda biliyorsunuz ki kalp hızı, işte solunum hızları ne yapıyor? Yaş periyoduna göre değişiyor. Ama biz sağlıklı yetişkin bir kişiden baz alarak bu dersimizi devam ettireceğiz. İnce ayrıntı olduğu zaman mutlaka ne yapacağız? Size aktaracağız. Evet, hızımıza baktığımızda dakikada altmış ile yüz arasında bir atıma sahip olması gerektiğini söylüyoruz. P dalgası bulunmalı demiştik. Buna dikkat edeceğiz. Daha sonra daha hatırlayacağız ama P dalgası D iki derivasyonunda pozitif olmalı. A V R derivasyonunda negatif olmalıdır. Bu bizim doğru bir çekilmiş E K G'mizin özelliklerindendir arkadaşlar. P dalgasının morfolojisi aynı olmalıdır. Bu ne demektir? Biliyorsunuz ki işte P, Q, R, S, T çok da mantıklı bir çizim olmadı ama hızlı çizdik. Şuna bir siklus diyorduk. Şuna da bir siklus diyorduk. Biliyorsunuz ki hem atrial aktivasyon hem de ventriküler aktivasyon tamamını ne diyorduk? Bir siklus ismi veriyorduk. İşte her siklusta P'lerin görüntüsü aynı olmalı demiştik. Çünkü aynı odaktan çıkanın görüntüsü aynı olur diyoruz. Her P dalgasına bir Q R S kompleksi gelmelidir. Bunu da hafızamıza atmış bulunduk. P R aralığı yani intervali sıfır nokta on iki saniye ile sıfır nokta yirmi saniye arasında olmalı ve bütün sikluslarda aynı olmalıdır. Bu da ince ayrıntılardan bir tanesidir. Q R S genişliğimize baktığımızda, çünkü Q R S dar mı geniş mi yorumunu yapmış olmamız gerekiyor doğru bir yorumlama için. sıfır nokta on saniye olmalıdır ama Bazı kaynaklara bakacağız. E, ne yapacağız? sıfır nokta sıfır dört saniye ile sıfır nokta on iki saniye arasında olduğunu göreceğiz. Ama biz sıfır nokta on saniyeyi maksimum değer olarak dal blokları tanıma açısından özellikle ne yapıyoruz? Daha kabul görüyoruz. S T segmenti izoelektrik hatta olmalıdır. Biliyorsunuz ki S T segmentini şöyle bir yerde çizeyim arkadaşlar. E, genel olarak P, Q R S, evet, S T segmentinin eleve olmuş olması, yani yükselmiş olması ile P, Q R S, şöyle S T segmentinin deprese olmuş olması, yani çökmüş olması bize bazı şeyleri hatırlatacaktır. Bunu akut koroner sendrom kısmına geldiğimizde ne yapacağız? Daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, devam edelim. Ritim düzenli dedik. Hızımıza baktık. Nedir? Bir normal atım hızına bakacağız. Yani bir kişi sağlıklı yetişkin bir bireyde nabız hızı sorduğunda ne diyoruz? Dakikada altmış ile yüz arasında olması gerektiğini söylemiştik. Evet, hızımız da burada bu şekilde olmalıdır. P dalgasına baktığımızda az önce söylemiştik. D ikide pozitif, A V R'de negatif olmalıdır. P R intervaline baktığımızda sıfır nokta on iki saniye ile sıfır nokta yirmi saniye arasında olmalıdır diye söylemiştik ve değişmez olmalı. Yani sabit olmalıdır diyoruz. Eğer giderek uzayan bir yapı varsa farklı bir şey yap, e, düşüneceğiz. Kısalmış ise farklı bir şey düşüneceğiz. Veya her yerde sabit ama aralarda küçük P dalgaları var ise e, buna da farklı bir isim vereceğiz. Bunu daha sonraki aşamada göreceğiz. Evet, Q R S süremizden normal süresi içerisinde ne olmalıydı? Bulunması gerekiyordu. Evet, burada işte küçük kareden ne yapabilirsiniz? Hesap yapabilirsiniz. bir küçük kare ile üç küçük kare, yani sıfır nokta on iki saniye neye denk gelir arkadaşlar? üç küçük kareye denk gelir. Evet, hızlı bir şekilde iki tane örnekle traselde bu konumuzu sonlandıracağız. Hemen bakalım ritim düzenli mi değil mi? Daha önce de öğrendiğimiz için şöyle hemen hızlı bir şekilde bakıyorsunuz. Bu bir çizim olduğu için daha kolay yorumlama yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ritmimiz hemen hemen şöyle herkes baktığına göre evet düzenli diyoruz. Ritmimiz düzenli. Hemen hızımızı hesaplayalım. Hızımızı da hesaplarken daha önce de formül kullanmıştık biliyorsunuz ki düzenli ritimler için. üç yüz sabit sayısı bölü demiştik. Büyük kare sayısına bölüyoruz. İki R R arasındaki büyük kareleri bulmuştuk. Veya bin beş yüz sabit sayısı bölü küçük karelere bölüyorduk. R R arasındaki ifadeyi kullandık veya standart sayma yöntemini kullanabiliriz. Evet, biz hemen kalp hızımızı hesaplayalım. Herhangi bir yeri seçelim. Şu R, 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 R dalgalarımızı da işaretleyelim. Yani şuradan hesaplayalım. Evet. bir büyük kare, iki büyük kare, üç büyük kare, dört büyük kare. Ne demiştik? R, R arasındaki büyük kareleri belirlemiş oldum. Kaç tane? dört tane büyük kare belirledim ben. O zaman kalp hızımızı hesaplayalım. Nabız eşittir üç yüz bölü dört dakikada neye gelecektir? yetmiş beşe gelecektir. Evet, kalp hızımız nedir? İstenilen seviyededir. O zaman herhangi bir sıkıntı görünmüyor. P dalgaları her siklus için aynı mı veya P dalgaları var mı? Buna bakıyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, her siklusta P dalgamız var ve görüntüsü her siklusta aynı görünüyor. Q R S kompleksimiz takip ediyor mu her P'yi? Evet. Her P'yi Q R S kompleksimiz takip etti. T'lerimiz var mı? Evet var. Herhangi bir sıkıntımız yok. P R intervalimize bakalım arkadaşlar. Normal süresi içerisinde mi? Evet. Neydi P R intervalinin süresi? sıfır nokta on iki saniye ile sıfır nokta yirmi saniye arasında gezmesi gerekiyordu. Evet, hepsinde normal görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir büyük kare içerisinde gidiyoruz şu anda. Sıkıntımız yok. Q R S süremize bakıyoruz. Şöyle hızlı baktığınızda zaten Q R S'in normal periyotta olduğunu görüyorsunuz. Genişlemiş olsaydı üç küçük karenin üstlerinde olacaktı diye görüyoruz. S T segmentine bakalım. S T segmenti arkadaşlar izoelektrik olmalıydı. Yani izoelektrik hat dediğimiz şurada aktivasyon olmadığı bölgelere biz izoelektrik hat diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hatırlatalım şöyle bir defa daha. Evet, S T segmentinde de sıkıntımız yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Q T intervaline de bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Genel olarak baktığınızda Q T'de herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, normal bir sinüs ritminin tamamen özellikleri ne yapıyor? Taşıyor diyebiliriz. Evet, diğer bir noktaya baktığımızda şunu unutmayalım arkadaşlar. Doğru bir değerlendirme için on iki derivasyon E K G çekimini almak gerekiyor. Hemen bakalım. İşte D birimiz var, D ikimiz var, D üçümüz var. A V R, A V L, A V F, V bir, V iki, V üç, V dört, V beş, V altı. Evet, on iki derivasyonumuzu ne yaptık? Tam, e, tamamen şöyle bir gözden geçireceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde ben bakacağım ama bütün derivasyonları tek tek ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? İncelemek gerekiyor. Çünkü o derivasyonlara göre kalbin bölgelerinde ne var ne yok bunu ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz. Ama genel özelliklerimize bir bakalım. T ikide P neydi? Arkadaşlar P dalgası pozitif olmalıydı. Evet, şurada olduğu gibi. A V R'de ne olmalıydı arkadaşlar? Negatif olmalıydı. Bu bizim doğru bir çekilmiş E K G'deki özelliklerimizden bir tanesiydi. Evet, hızlı bir şekilde P Q R S T takibini yaptık. Her siklusta P'ler aynı görüldüğü üzere. Belki biraz flu görünüyor arkadaşlar ama e, şu anda genel bir çekime bakıldığında bir sıkıntı olmadığını herkes hatırlayabilir.
Daha sonraki zamanlarda da göreceğiz ama V birde de P'nin bifazik olmasını bekliyoruz. Yani şöyle bir yukarıya bir de aşağıya doğru alternans yaptığını ne yapacaksınız? Göreceksiniz. P dalgasını bunu da kısa bir not olarak şurada hatırlatmış olalım. Evet, bir E K G çekiminde mutlaka altı saniyelik bir görüntü almak gerekiyor. İşte bu da neye denk gelir? otuz büyük kareye denk geliyor arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş noktalarını iyi belirlemek gerekiyor kısaca değerlendirmek için. D ikiden de gördüğünüz gibi şurada uzun bir çekim alındığını ne yapıyor? Görüyor. Evet, şurada bir yazımız var. Hemen bunu da hatırlatmak istiyorum tekrar. Doğru bir çekilmiş E K G'nin kalibre değeri olması gerekiyordu. Doğru bir kalibrasyona sahip olması gerekiyordu. Burada yirmi beş milimetre bölü saniye hızında kağıt akış hızına baktığımızda evet on milimetre değerinde, yani bir milivolt değerinde olduğunu görüyoruz. Bir de bazen şöyle göreceksiniz. Daha önce de hatırlattığımız için ya da gördüğümüz için size hemen hatırlatmak istiyorum. Şöyle bir de simgesel değer ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Görebilirsiniz demiştik. E, kalibrasyon değerini tanımlamak açısından. Evet, hem on iki derivasyonunu E K G üzerinde, e, trase üzerinde görmüş olduk normal sistemini. Hem de tek derivasyonla bir e, trase üzerinde görmüş olduk. Evet, bu dersimiz için çok fazla söylenecek bir şey yok. Bundan sonraki aşamada patolojik durumları ne yapacağız? İnceleyeceğiz arkadaşlar. Kısaca şunu söylemek gerekiyor. Ee, bir hocamızın da sözüydü. Çok güzel bir söz aslında. Önce düz yolda yürümeyi bilmek gerekiyor arkadaşlar, diğerlerini değerlendirmek için. Ve unutmayınız ki E K G mutlaka ve mutlaka tekrar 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 gerektiren bir derstir. Bol görsel üzerinde çalışmanız gerekiyor ve doğru sıralamayı doğru bir şekilde takip etmiş olmanız gerekiyor. Asla ve asla ne yapmak gerekiyor? Atlamamak gerekiyor ayrıntıları. Çünkü ayrıntıları ne yapmak gerekiyor? Ee, küçük patolojileri görmek gerekiyor. Bazen biz hep böyle yön bakıyoruz ama e, şöyle elimizde var olan traseyi bir kağıdı ters çevirdiğimizde bir de o açıdan bakmak gerekiyor. Çünkü insan gözüne baktığımızda elevasyonları kolay algılayabiliyor ama depreseleri çok kolay algılayamıyor. Hemen kağıdı şöyle ters çevirip baktığınızda oraları işaretlersiniz. Depresenin boyutunda ne yapmış olursunuz? İncelemiş olursunuz diyorum. Evet, bu kısa notu da verdikten sonra bugünkü dersimizi sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.